Baba, baba, Demir'i bulamıyorum.
Nasıl Demir'i bulamıyorsun?
Bilmiyorum. Her yere baktım ama yoktu.
Nereye gidebilir bu çocuk?
Yatağının altına, sonra koltukların arkasına, masanın altına baktım, hep yoktu.
Şimdi gidelim beraber bakalım tekrardan Demir'e. Ne demek kayboldu? Ne demek bulamıyorum?
İlk önce bu alandan başlayalım. Sonra çocuk odasına gidelim, tamam mı?
Bence de bakalım. Acaba masanın altında mı? Hayır, burada yok.
Yok.
Koltuğun altına saklanabilir mi?
Koltuk?
Yok.
Yok.
Balkonda da yok.
Yok.
Aman Allah'ım.
Balkona zaten çıkamam.
Balkondaki poşetin içine de bakayım. Bu demir bu.
Bu
Hayır. Burada da yok. Allah Allah.
zaten giremez.
Perdenin arkasına bak.
Şuraya da bakalım. Yok, burada da yok.
Bu çocuk nereye gidebilir ya? Aman Allah'ım. Şu kapı, bak bakalım koltuğun arkasına. Yok.
Yok.
Allah Allah.
Yok, burada perdenin arkasında da yok.
Burada da yok.
Orada da yok.
Bu çocuk nereye gidebilir ya? Minderlerin arkasına saklanmış olabilir mi?
Bilmiyorum.
Öbür mindere bak. Ah! Ah!
Oyuncak.
Bu oyuncağı değil mi?
Evet, onun oyuncağı.
Ya.
O oynuyordu.
Acaba bunu hiç elinden bırakmazdı. Acaba dışarı falan mı çıktı?
Bilmiyorum.
Bu kapının arkasında da yok.
Yok.
Mutfakta çocuk odasına da bakalım. Ah.
Burada bir şişlik var. Yok, burada da yok.
Ah, burada da yok.
Dolabın.
Bakalım burada da yok.
Yok.
Sen şuralara da bak kızım.
Şurada da yok, burada da yok.
Öbür şey dolaba bak, belki oralara saklanmıştır.
Yok, burası dop dolu.
Aman Allah'ım, bunu da bırakmazdı.
Şu an ha, burada
Buzdolabına da bak bakalım. Şimdi çok korktum. Yok.
yok.
Kızım belli olmaz bu demir.
Zaten kuş kadar. Buraya buraya bak.
Kuş kadar. Buraları, aa, burada olabilir mi? Yok. Ayakkabılıkta da yok.
Buraya bak.
Aman Allah'ım, nerede bu çocuk acaba ya?
Yok, burada. Bir bakalım.
Yok kızım. Bir eğil bakalım oralara, bir bak bakalım.
Yok, burada da yok. Altlarına bakayım. Altları dolu mu boş? Şu yok.
Dolabında da yok. Bir dışarı bakalım bence Beren.
Bence de.
Ben çok korktum.
Ben de. Şu masanın altına bakmadık.
Şunu.
Yok orada da.
Evet.
Şu masanın bilmiyorum, dışarıya çıkmış olabilir.
Aman Allah'ım, kapıda olabilir mi ya? Çıkmış olabilir mi? Bir koridora da bakalım ya.
Tamam.
Bir terliklerini giy bakalım.
Terliklerimi alayım.
Bir demir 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 de ya. Aman Allah'ım.
Demir. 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 Saklandığın yerden çık Demir. Yok.
Yok mu kızım?
Ne yapacağız biz şimdi?
Duvara resmini asalım bence Beren.
Tamam. Tamam.
Beren bunu al kızım. Şu duvara yapıştır, belki komşular görmüştür.
Neresi?
Evet yapıştır. Evet evet. Belki komşular görür de.
Wanted aranıyor.
Evet.
Çok korkuyorum. Acaba bir yerlere mi gitti bu çocuk?
Hemen gel kızım.
Üf, bulamadık Demir'i ya.
Yoktu.
Polis haber verelim bence.
İnanmıyorum. Bence de polise mi haber versek?
En sev en sevdiği oyuncağını da bulduk.
Evet, oyuncak bulduk, belki bağırdık diye.
Ay inanmıyorum. Nereye gitti acaba?
Demir demir diye. Demir sen orada mıydın?
Sen neredeydin oğlum? Oğlum sen neredeydin lan? Sen neredeydin?
Ya gel.
Sabahtan beri seni arıyoruz. Neredeydin oğlum sen?
Demir şunu kucağıma ver olur.
Anam!
Demir sen nereye saklandın?
Sen neredesin oğlum?
Biz seni arıyoruz her yerde.
Bak oyuncağını da bulduk. Bak.
Demir ya.
Sen neredeydin?
Çok korktuk biliyor musun?
Hadi.
Nerede, göster bakalım bize.
Çok korktuk biz.
Neredeydin? Göster, nereye saklandın sen? Ay, inanamıyorum.
Bak
E,
Oraya bakmış.
ya.
baktık biz.
Dolapta yoktun, baktık biz Demir.
Demek ki sihirle kaybolmuş tekrar gelmiş.
Aa, çok özledik seni ya.
Aa.
Çok korktuk ya.
Paşam seni özledik.
Aa, hadi gidelim. Oo. Sana ne alayım? Çikolata mı alayım? Şeker mi?
Bay bay arkadaşlar. Biz Demir'i bulduk.
Oo, ne istiyorsun sen?
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tuşa basın, zil tuşundan basarak bizim video, videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Kanalıma beğeni ve abone ol atmayı unutmayın. Bay bay.